Arkadaşlar merhaba, Burdur'a geldim, otogardayım. Şöyle bir ağaç dikkatimi çekti yalnız. Meyvesini size göstereyim. Bir dişledim tabii meyveyi. Şöyle bakın, ağaca bir bakın. Bu ne ağacı, cahilliğime verin arkadaşlar. Böyle tadı bir buruk, yenir mi yenmez mi onu bile bilmiyorum ama yedim valla. Böyle buruk ekşi bir tadı var. Elma gibi. E, ya tadı elma gibi değil ama görüntüsü elma gibi. Ne ağacı acaba, çok merak ettim. Eğer bilen arkadaşlarımız varsa yazarsa çok sevinirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bir sürü burada. Bakın çok da böyle keyifli görünüyor. Mutlaka bir şifası vardır. Zehirli olduğunu düşünmüyorum. Hala zehirlenmediğime göre bir problem yok. Ama çok merak ettim. Sizlerle paylaşmak istedim. Burdur'da arkadaşım taşınıyor. Emre Mert, Emre Mert arkadaşım taşınıyor. Onun çiçeklerini düzenlemeye geldim. Yine videolar paylaşacağım dostlar. Hepinize sevgiler.